Akika çocuğun anne rahmindeki saçlarına verilen bir isimdir. Hazreti Peygamber aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Doğan her çocuk akikası ile birlikte dünyaya gelir. Akikası kesilinceye kadar çocuk hayır ve bereketten mahrum kalır. Hatta Ahmed İbni Hanbel bu konu hakkında şöyle buyurmaktadır. Maddi durumu yerinde olan birinin akika kesmemesini hoş karşılamam.
Akika kurbanı kesmeyip parasını tasadduk etse bu işlem akika yerine geçer mi?
Bir insan akika kurbanı kesmeyip parasının daha fazlasını da tasadduk etse yine de akika kurbanı yerine geçmez.
Hocam çocuğun doğumu Kurban Bayramı'na denk gelirse kesilen kurban akika yerine geçer mi?
Çocuk hasta olarak doğarsa ulema diyor ki ona akikasını hemen kesin. Çünkü o akikası ona şifa olabilir diyor. Allah onun vesilesiyle o çocuğa şifa verebilir.